Dur bakalım. Bugün 11 Temmuz 2020 Cumartesi.
Elma yiyor.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ben semizotu topluyorum.
Nasıl topluyorsun?
Dedemle bıçakla topluyorum.
Bir tane topla da göreyim ya. Bakayım, göster bakalım. Onun yemeği mi oluyor?
Evet.
Sen biliyor musun yemeğin nasıl yapıldığını?
Evet, çok güzel.
<laughs> Ona direkt yoğurt sürüp yiyorlar değil mi?
Hı.
Yoğurt döküyorlar, yiyorlar, doğru. Sen ne yapıyorsun küçük adam?
Elma yiyor.
Sen bir şey toplamıyor musun?
Yeni geldim daha.
Ha, ondan.
Ot yiyor.
Ela, bıçağı dedene ver bir.
Yok onu mu?
Heh, onu o zaman bir dakika yere bırak. Ama bu videoda. Dönder bakalım bana doğru. Bir de Sencer'le biz çıkalım. Tut telefonu.
Anam kusmuş.
Aa, ne yaptın? Yoğurt mu yaptın? <laughs> O videoyu kapatalım biz en iyisi mi?
Açıyor.
Yok dur bir dakika, ben başlatırım.
Açtık ki.
<laughs> Ver bak bana. Ver bakın bana.